Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi haftalar. Şimdi endeks tarafında kısa da olsa dilimin döndüğünce bir yayın yapmaya çalışacağım. Şu bölge endeks tarafında bakın çok ciddi bir şekilde satıcılı olarak tutuldu. Şimdi buraya bir direnç dememiz gerekiyor. Amerikan doları bazında. Burası bölge olarak 291.14 ile 296.90 dolar arasına tekabül ediyor. Şimdi bu tarafta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu tarafta iyi bir destek bölgesiydi. Maalesef burası da bakın geçen hafta bu hafta olarak kırıldı. Burası da bölge olarak 243 dolarla 248 dolar 98 sent arasına tekabül ediyor. Ya umuyorum olmaz. Fakat şu tarafta bir Cypher vari yapılar çizilen çok fazla şey görüyorum. Formasyon örneği görüyorum. Arkadaşlar orası bir Cypher değil. Bir kere onu söyleyeyim. Yani tam bölgeyi hatırlayamadım ama birkaç yerde birkaç Cypher oluşumu gördüm. O çizilen yerler Cypher değil. Şimdi olası bir Cypher formasyonu aranırsa, yani bu çok kötü bir senaryodur. Umuyorum böyle bir şey yaşanmaz fakat bu taraf hani en kötü benim beklentim olarak şurası gözüküyor arkadaşlar. Umuyorum böyle bir şey gerçekleşmez hiçbir zaman. Fakat burada 230 dolar 83 sentin altında günlük kapanışlarda 201 dolar 19 sent seviyesi gündeme gelebilir. Bakın İlla gerçekleşir diye söylemiyorum arkadaşlar. Çok fazla soruluyor. Bank of America ciddi short'taydı. 18 Mart yanılmıyorsam. 18 Mart bu şeyinde İmamoğlu'nun alınmasından bir gün önce çok ciddi Bank of America tarafından short yönlü pozisyon açılmıştı. Şurası eğer günlüklerde bakın bugün yaptığı hareket pullback olarak kalırsa range'lerde bizim aralığımız neydi arkadaşlar? Olası range hareketimiz neydi bizim? Şuradaki aralığı aşağıya veya yukarıya kırılım gelirse de ne yapıyorduk? Yukarıya koyuyorduk. Burası da 3 aşağı 5 yukarı bakın buradaki Cypher formasyonuna tekabül ediyor. X, A, B, C ve D. Burası da aşağı yukarı 200-201 dolarlara tekabül ediyor. Fakat 230 dolar 83 sent burada önemli takip edilmesi gereken bir pivot nokta. Buranın altında günlük kapanışlarda sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi endeks tarafında daha önce yaptığım yayınlarda hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Şu bölge bakın. Önemli takip edilmeli diyordum. Hatırlayanlar muhakkak vardır arkadaşlar. Burayı ne zaman söyledim ben biliyor musunuz? 31 Aralık 2024 tarihinde söyledim. Şurada bir yapı oluşuyor. Olası bir Cypher formasyonu. Buradan bakın sert satış yiyebileceğimizi söylemiştim. Hatta YouTube katıl topluluk tarafında da demiştim ki şurada günlüklerde buranın altında bir kapanış görürsem bakın şurası önemli bir nokta.
10.000 kaçlara geliyor arkadaşlar? Hemen söyleyeceğim, özür dilerim. 10.677.42'lerin altında günlük kapanış görürsem elimdeki portföyün %25 ile %50'si arası ben bu tarafta bir nakde geçmeyi düşünüyorum demiştim. Maalesef bakın 18'e Bank of America istihareye yattı arkadaşlar. Şurada çok büyük short alındı. Sabahında da zaten İmamoğlu gözaltına alındı. Yani şurada günlüklerde bir kaçacak fırsat vermediler kimseye. Buradaki formasyon Türk lirası bazında tamamlandı arkadaşlar. Bakın şu bearish yönlü bir şeydir, formasyondur. Buranın hedefi C'den D'ye ve A'dan D'ye olarak aldığımız zaman 9458.97'lerde buradaki formasyon tamamlanıyor. Şimdi bu tarafta günlüklerde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen bir yapımız var. Şurası bir bullish yönlü order block. Yani burayı yukarıya doğru kırdıran hareket nerede başlıyor günlüklerde? Şurada. Günlüklerde aynı zamanda bakın şu bölge. Şurasını çok rahat alabiliriz. Burası da nedir? Burada bir likidite alımı var arkadaşlar. Likidite şartı varsa burası bir breaker block. Görebildiniz mi bilmiyorum. Burası da bir price action'a göre bir breaker block. Yani buradaki trendi kaldıran burayı tutacak mı tutmayacak mı? Buradaki formasyon yapı olarak tamamlandı. Fakat Amerikan doları bazında bir olası Cypher formasyonumuz var. Ben işin açıkçası Amerikan doları bazındaki Cypher'ın gerçekleşeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü burada artık bakın alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen trend nerede değişti? Bakın yüksek tepeler, yüksek dipler olarak geliyordu. Şurada bir change of character, yani market yapısı değişikliği var. Burada önemli maliyetlenme bölgeleri 8917 ile 9051. Burası bir breaker block. Aşağıya sarkarsak da 8729 ile 8566 arası burada bullish yönlü bir order bloğumuz var. Burası da Kasım 2024 rakamlarına tekabül ediyor. Buradaki kurla oradaki kur arasında farklılıklar var fakat arkadaşlar nereden ne alıyorum? İyi bir sepet yapabiliyor muyum? İyi bir fon, iyi bir portföy oluşturabiliyor muyum? Bunlara bakabiliyor olmanız gerekiyor. Yani buradan borsa döndü, tüm kağıtlar dönecek, dönmeyecek, o olacak, bu olacak. Aşağıya gelse bile sizi rahatsız etmeyecek hisselerde olmak, iyi bir sepet hazırlayıp, iyi bir fon hazırlayıp o tarz hareket etmek daha mantıklı gibi geliyor. Herkesin kendi parası, kendi kararı. Şu an günlüklerde şuradaki order block bölgelerinden bir alıcı geldi. Bu tarafta artık bakalım buradan dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz? Ne olacak, ne bitecek bunu hep beraber izleyeceğiz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.